Arkadaşlar.
Bir yağmur yağıyor, öyle böyle değil. Müthiş bir derecede bir yağmur yağıyor.
Evet. Evet.
Gerçi telefonda ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ama normal gözle bakıldığında müthiş bir derecede yağmur var. Yerlere bakın.
Yağmur yağmur yağıyor çünkü çok komik bir şey olunca bir inanılmazlar oluyor.
Evet. Evet, kesinlikle. Bakalım ne kadar süre sürecek bilemiyoruz.
Ee, buradaki uzak olabiliyor. Ee, ya da yağmurdan ıslatabiliyorsun.
Bakalım, evet yani. Şu an bir başlayalı üç beş dakikaysa e, kesileceğini de tabii ki Allah bilir. Bir saat de yağar, iki saat de yağar. Bakarsın bir on dakika da on beş dakika daha yağar.
Ee, altı dakikada yağar.
Ama bazı yerlerde felakete neden olabilir ama burada tabii öyle bir şey gözükmüyor. Evet, yavaşlayacak gibi. Evet.
Yavaşladı.
Şimdi gökyüzüne baktığımız zaman gökyüzünde biraz şöyle açılmalar da var.
Ama gökyüzünden yağmurdan aktığında göremiyoruz.
Evet. Doğru ve şu an için müthiş bir şey var.
Şöyle e, e, şiir gibi oluyor.
Durum, doğru, durum bundan ibaret.
Evet.
Evet, bazı insanlar şemsiyeyle koşuşuyorlar.
Ama yavaşladı yavaşladı.
Evet, bence de bayağı bir yavaşladı.
Çok yavaşladı ama.
Evet. Yine bayağı, bayağı yağıyor ama evet, az, bayağı bir şiddetli var yani.
Bizim kedi de geldi.
Değil mi?
Kedicik ama yağmur görünce.
Evet. Araçlar bu şekilde. Bayağı tekerleklerinden de belli oluyor. Su taneleri oluk oluk akıyor.
Ama yollarda da ba e, bağlı oluyor. Bir şey olmuyor.
Hmm, o oluk oluk yollardan da akıyor. Umarım bir yerlerden taşma maşma da olmaz. Ya durum bunlardan ibaret.
Bence de.
Evet.
Olacağı olacak. Olacak.
Olacağı olacağı bu.
Hı hı. Ama arabalar durursa e, e, su da akar gider. E, sonra e, işlem yapılır.
İşlem mi?
<laughs> Ama e, sulara dikkat etmemiz lazım.
Evet. Tamam mı? Sulara mı?
Ha?
Anladım. Vallahi. Evet. Anlayacağımız bu yani.
Hı hı.
Bakın bayağı bir. Evet.
Bayağı.